Bu ekonomik sıkıntıyla beraber e, halk da çok dolduğu için artık tepki verecek bir yere ihtiyacı vardı. Artık böyle sesli konuşmaya ihtiyacı vardı. E, bu da onun işte hepsi beraber işin içinden çıkmış olduğu gibi bir şey oldu. Çünkü hani emeklisi de dertli, asgari ücreti alanlar da dertli, markete giden herkes dertli. Yani e, bu işin nereye varacağını e, var mı bir noktası Zafer Bey?
Bir noktası yok tabii. Bir, hani şöyle bir noktası var. Onu da söyleyelim. Hani müjde midir yoksa yine kehanet midir artık onu nasıl kabul ediyorsa izleyicilerimiz. Geliyor. Hadi hazır olun. Zafer Calayoğlu'na bir kehanet daha geliyor.
Kehanet dinliyoruz Zafer Calayoğlu'ndan. Evet, Sayın e, Zafer Calayoğlu kendisi bir kehanet bildirecek. Buyurun Zafer.
Evet. <laughs> Şimdi tövbe tövbe. Şimdi ne oluyor? Bakın ne diyoruz? Bir sonraki darbenin tarihini verelim mi? Bakın tabii.
Darbe mi? İyi, iyi bir şey dediniz. Niye darbe dediniz? Darbe tarihi.
Ya işte o yüzden diyorum. Hani izle, o yüzden diyorum hani bu bir müjde midir yoksa başka bir şey midir? Ha, bir sonraki darbenin tarihini veririz ve şaşmaz. Garantili ya. Hani Zafer Calayoğlu'ndan garantili darbe tarihi veriyoruz. Bakın. Hiçbir şey ortada yok değil mi? Değil mi? Yok yani. Şimdi o kadar var ama yok. Ama tarih net. Yani Türkiye'de yaşanacak olan
Zafer Bey, kendi internetiniz çok önemli bir yerde hiç kesilsin istemem. Sesiniz gidip geliyor. Kendi internetinizde misiniz?
evet. Ya şeydeyim, e, modemdeyim.
Oldu.
Modemdeyim. Dur, hararetlenince demek ki sistem de biraz <laughs> donmaya başladı. Tamam, sakin sakin söylüyorum.
Evet, sistem donmuyormuş. Buyurun.
<laughs> Sakin sakin söylüyorum. Şimdi bakın, bizim gibi kullanılan ve mandacılığa açıktan rıza göstermiş olan ülkelerde sonraki yapılacak olan operasyonların tarihleri belirlidir. Neden bunu söylüyoruz? Eğer dünyada kendisini küresel bir aktör olarak süper güç diye tanımlayan bir ülke varsa, bu ülkenin de kendi çıkarları nerelerden mevcut olarak kaynaklanıyorsa o ülkeler üzerinde zaten süper devletler ne yapar? yirmi yıllık, otuz yıllık planlar yaparlar. Şimdi bu yüzden biz de diyoruz ki burada süper güç ve devlet olaraktan kastımız kim? Amerika. Demek ki Amerikan sistemini bizler de çok iyi takip ediyoruz. Bu takip ettiğimiz bilgiler dahilinde ülkemiz üzerindeki operasyonlarının da farkında olduğumuzu göstermek için bunu anlatıyoruz. Yoksa durduk yere milletimizi telaşlandırmak için söylemiyoruz. Amerika'nın Türkiye'de tasarlamış olduğu darbenin bir sonraki tarih, bu, bu, bugünkü yani iki bin yirmi beşte yaşanan bir darbe tarihi, bir sonraki darbenin de tarihini veriyoruz. Bakın şaşmaz Zafer Calayoğlu garantisi. Bir sonraki darbenin tarihi iki bin otuz dört.
iki bin otuz dörtte Türkiye'de darbe var arkadaşlar. Bakın iktidarda kim olursa olsun, muhalefette kim olursa olsun fark etmez. Ha, eğer ki yetkililer gerçek anlamda bir sonraki darbenin kime yapılacağını da merak ediyorlarsa o da belli. Bakın o dönemde iktidarda kimin olacağı belli, darbenin kime yapılacağı da belli. Şimdi yetkililer varsa hani ulaşmazlar tabii bizim gibi insanlara. Yani önemsemezler tabii bizleri ama hani ulaşmak isteyen varsa gelsin ulaşsın. iki bin otuz dörtte Türkiye'de iktidarda kimin olacağını, darbenin de kime yapılacağını söyleyelim. Ya bu kadar planlı olan olaylar. O yüzden yani biz neyi anlatmaya çalışıyoruz her zaman için? İşte sen süper güç devletin planlarını, programlarını takip eder, araştırırsan dünyada nerede ne yapacağını zaten bilirsin. Bildiğin için de vakit zaman geldiğinde söylediklerinin tutmama ihtima-, ihtimali var mı? Yani tutmama derken sıfıra yakın noksanlı. Tabii ki hata payları her zaman için olur ama ağırlıklı ölçekte istikrarlı tutarlılığın olması kaçınılmaz mıdır? Kaçınılmazdır. Tutar çünkü. E biz de bunu elimizden geldiği kadarıyla araştırdığımız, incelediğimiz için dünyada olan olayları anlattığımızda ve olduğunda işte kahin mi oluyoruz? Hayır. O yüzden de çok rahat bir şekilde bakın şu an neyi söylüyoruz? Türkiye'deki yaşanacak olan bir sonraki ta- darbenin tarihi iki bin otuz dört.
Şimdi Zafer Bey, iki bin yirmi beş dokuzu veriyor. Bunu zaten sizinle girmeden önce iki bin yirmi beşe konuşmuştuk.
Evet.
iki bin otuz dört de dokuzu veriyor ve iki bin otuz dörtte dokuz yıl var.
Allah Allah. İşte bilmiyorum artık. <laughs> Demek ki bir şeyler oluyor bu tarihlerde.
Yani, yani buradan bir şey, şimdi siz konuşurken ben kafamda hesap yapıyordum çünkü. Ee, burada bir şey mi var? Bir mesaj mı var? Yani bu dokuzlu üçlemenin bir, e, manası mı var?
E, var tabii ki. dokuz Var. Şimdi dokuzu biz her zaman için tabii elimizden geldiği kadarıyla olayları ne üzerinden altyapılandırmaya çalışıyoruz? Ezoterizm açısından. Ezoterizm açısından dokuz sayısının manası neydi? Anlamı neydi? Özellikle bu zaten, bu zaten kimler için önemli? Yani sayısal değerlerin gerçekten neye hizmet ettiğini, neye, hangi anlamlara geldiğini kimler takip ediyor bu sistem içerisinde? Paganlar diyorduk. E, pagan sistemi içerisinde ezoterizm dediğimiz şemsiye tanımın altında dokuz sayısı ne ifade ediyor?
Hı hı. Yani biz normalde sonlanma olarak hani, e, tabir ederiz.
Nekrom-,
E, yani öyle anlatılır hep.
ne, nekromansi demektir. Nekromansi ne demektir? Ölüm ve diriliş.
Yani bir son, bir başlangıç.
Evet. <laughs> Şimdi zaten formül gözümüzün önünde miymiş?
Önündeymiş. Bize düşen neymiş? Bunu anlamlı hale getirmekmiş. Şimdi getirdik mi az çok? Hani detaylı da hani ben kabaca anlatıyorum şu an. Az çok geldi, geldi mi? Bence geldi. İzleyicimiz nazarında da birkaç ampul yanmıştır diye düşünüyorum yani. E şimdi ne demektir bu? Bunu bugünlerden söylemek kahinlik mi? Ha, Allah uzun ömür verir. dokuz yıl sonrasında hayatta oluruz iki bin otuz dörtte. Bugünkü videolarımız arşivlere de girdiği için iki bin otuz dörde geldiğimizde vay be adam söylemiş ulan nereden bildi diyecekler mi? İşte demesinler diyoruz.
Hı hı.
Sistem hazır. Sistem hazır olduğu için yani bu Türkiye'de yaşanacak olan olaylar öngörülebilir olaylar. O yüzden de öyle tüh be falan ulan yarınımızı göremiyoruz. dokuz yıl sonra nasıl göreceğiz diye kimse meraklanmasın. Büyük devletler, buyurun.
Yo, yo, bitirin lütfen. Büyük devletler.
Yani büyük devletler, büyük devletler uzun mesafeli, yani uzun randımanlı olaraktan, yani kısa mesafeli, uzun mesafeli planlar yaparlar. Orta vadeli, uzun vadeli planlar yaparlar. E, uzun vadeli planlar yapanlar zaten dünyayı yönetebilir. E, şu anda uzun vadeli plan, program yapan kimler var? İngilizler var ve Amerikalılar var. E şimdi o zaman kimi takip edeceğiz biz? Bunları takip edeceğiz. Çünkü sen Türkiye olarak uzun vadeli programı geçtim. Orta vadeli program açıklamışlardı. Onu da tutturamıyorlar. Orta vadeli programdan bizimkilerin yıl itibariyle mesafe aralığı ne kadar? dört yıl.
Hı hı.
Bizimkilerin kısa vadeli programı ne kadar? iki yıl. İkisini de tutturamıyoruz ki biz uzun <laughs> vadeli programı nasıl tutturacağız yani? O yüzden işte ben de diyorum ki eğer sen hadi geçtim Cihan İmparatorluğu olmayı, kendi coğrafyanında bile hakim güç olabilmek istiyorsan en kötü orta vadeli programda istikrar yakalaman lazım. Bunu yapamıyorsan e o zaman zaten sen bölgene bile hakim olamıyorsun demektir ki biz biliyorsunuz işte Türkiye olaraktan yani bugün almış olduğumuz kararlar yaklaşık bir ay sonra iki ay sonra ters yüz oluyor. İşte zaten tutarlı olamıyoruz. Bu neyden kaynaklı? Gücümüz olmadığından dolayı. Gücümüz olsa zaten bölgede yaptırımın ve bir karşılığı olur. Ama olmadığı için de işte ne yaptırım var ne karşılığı var. O yüzden bizler de abilerin yani büyük abilerin planları içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Bunlar da doğal olarak orada yer alabilmek için de taviz vermenden geçiyor. Başka türlü olmuyor. O yüzden de taviz veriyorsun. Sana sürekli emirler geliyor. Sen de taviz veriyorsun.
Peki Zafer Bey, e, Hakan Fidan'dan az önce bir lider olarak bekleniyor, böyle bir talep var ya da öyle öne sürülüyor diye. Size göre iki bin otuz dörtte bambaşka biri mi? Yoksa oraya, e, oraya doğru giderken, e, yani Türk insanı bir Hakan Fidan görme ihtimali var mı?
Bambaşka biri tabii canım.
Direkt iki bin otuz dört için sormuyorum ama oraya giderken bir Hakan Fidan görme olasılığı var mı?
Yani şu anki tabloda geçici, yani geçici bir dönem için evet olabilir. Zaten o yüzden Marco Rubio ile yapmış olduğu tokalaşmayı vesaire görmüştür diye tahmin ediyorum izleyicilerimizin. Böyle bir samimiyet olamaz. Yani Amerika'nın tam anlamıyla bize yaptırımlarda bulunduğu, reçeteler sunduğu, emirler verdiği bir dönemde benim Dışişleri Bakanım gidiyor, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla sarmaş dolaş oluyor ve bu görüntüler de ne hikmetse bizim kamuoyunda, yani Türkiye'deki o sözde ana akım medyada yer almıyor. Bizim ana akımda hangi görseller yer alıyor? İşte Kurtlar Vadisi görünümler, racon kesmeler, poz vermeler vesaireler oluyor. İşte öyle bizimkiler işte.
Şimdi, e, şimdi onu soracağım. Yani e, büyük devletler dediniz. Evet, üçüncü dünya ülkesiyiz. Literatürde böyle bir ülkeyiz. Yani bunu biz istemiyoruz tabii ki ama üçüncü dünya ülkesiyiz maalesef.
Tabii.
Ama şunu da sormak lazım. Evet, bir İngiltere, bir e, Amerika büyük devlet olarak anılabilir ama biz Türkiye Cumhuriyeti'ni de büyük bir devlet olarak kabul ediyoruz. O zaman bu durumda hani onların planı varken, gerçi yine aksakallar ve derin, yani derin akla gidecek konu.
<chuckles>
Burada bizim yüzyıllık bir planımız olmadığını ya da önümüzdeki dönemler için bırakın sizin deyiminizde yüzyıllık değil on yıllık bile yok gibi bir şey çıkıyor ortaya.
Dört yıllık yok. Dört yıllık yok.
Dört yıllık gibi yok gibi bir şey çıkıyor.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Biz mevcut iktidar döneminde hangi kurumu kapattık? Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapattık. Şimdi biz nasıl uzun vadeli program yapacağız? İkamesi bile kurulmadı. Yani hadi sen bunu kapattın ama ben yerine bunu kurdum kardeşim diyebileceğin ikamesi bile kurulmadı. E nasıl olacak bu iş?
Ama bizim böyle kalın kırmızıda bir kitabımız da var. Hani böyle
Ya vardır. E, tabii. Olur, öyle kitaplar olur ama içi boşsa ne yapacağız? Bakın ben bunları gerçek anlamda ülkemize herhangi bir şekilde zafiyet olsun, vatandaşımızın gücünü veya işte var olan devlete sahiplenme arzusunu kıralım diye söylemiyoruz. Gerçeği bilemezsek, çünkü sonuçta doktor bile gelen hastanın kendi rahatsızlığını dile getirmesini niye istiyor? Nerede bir rahatsızlık hissediyorsun bana bir anlat ki ben de teşhisi ona göre doğru koyayım diye doktor hastayı konuşturtuyor. Yoksa öteki türlü sokar röntgen makinesine, oradan doktor çözmeye çalışır. Ulan bunun ne var demeye çalışır. Hastayı konuşturtacaksın ki doğruyu anlattığı süre boyunca doğru tetkik etmiş olan doktor ona doğru müdahalede bulunacak. İşte biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Ya bir hastalığımız var. Bu hastalığı doğru bir şekilde anlatalım ki tedavi ona göre doğru yerlere operasyon yaparak düzeltelim. Mevcut iktidar bile yirmi iki yirmi üç yıldır yönetimde on sekiz kere eğitim politikası değişiyor.
E böyle tutarlılık olabilir mi? Planlaman yok demektir bu. Sağlıkta da aynı şekilde oldu. Diğer sektörlerde de aynı şekilde oldu. Hani bir planlamamız varsa, hani uzun solukluysa bir de bu. O zaman bizim bu gibi kurumlar içerisindeki stratejimiz çok da öyle sık sık değişmemesi lazım. Ama bu kadar sık
Ama bir derin akıl vardır ya, hani hep böyle e, anlatırız, konuşuruz, bir derin akıl vardır. Vaktini bekler, o zaman müdahil olur, hani gerekeni yapar.
<laughs>
Hani o onun bir hemen meydana çıkmaz, dolar, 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 ondan sonra evet ben bir göstereyim kendimi der. Bu da mı e, olmadı Zafer Bey? Bu da mı değil yani?
Şimdi derin, derin bir akılın olabilmesi için ben, ben yine şunun altını çizeyim. Daha önceki konuşmalarımızda hep altını çizdik, yine çizelim. Bakın biz şunu söylemiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Türkiye'de derin devlet aklı veya Türk kadim aklı yok demiyoruz. Bu var.
Evet, burayı lütfen, bu bunu lütfen bir çizelim.
Evet, evet. Bu var. Ama bunun devletin gidişatını ilgilendiren politikalara müdahil olma gücü yok. Biz buraya yok diyoruz zaten. Şimdi bu ayrımı yapalım.
Neden?
Şimdi neden yok? Çünkü bakın bir oluşumun ülkenin tamamını ilgilendiren politikaya müdahil olabilmesi için neye ihtiyacı var? En temelde neye ihtiyacı var? Paraya. Senin paran yoksa gerisi teferruat oluyor. Şimdi senin paran olmadığı için para dilenmeye çıkıyoruz değil mi? Eğer işte o Türk kadim aklı vesairesinin parası olsa Türk ekonomisinin ayağa kalkabilmesi için yabancı sermayenin ülkemize gelmesi anlamında biz bu kadar kapı kapı gezmeyiz. E geziyorsak o zaman zaten içeridekilerin gücünün olmadığının kanıtı oluyor. Amerika'ya bakalım. Amerika dünyadaki en borçlu ülke mi? Ülke. Doğru mu? Doğru. Şimdi diyebilir ki ulan en borçlu ülke nasıl süper güç olabiliyor? Olur. Neden? Çünkü onlar kime borçlu? Şirketlere borçlu. Yani Amerika kime borçlu? Şirketlere borçlu. Şirketlere borçlu olduğu için o gün o şirketler uzun zamandır, yani son neredeyse işte yüz elli iki yüz yıldır Amerika'yı desteklediği için Amerika dünyada süper güç olarak gözüküyor mu maddi ve operasyonel anlamda? Evet. Amerika'da akıl var mı? Akıl yok ama akıl nereden geliyor Amerika'ya? Yani dünyada izleyecekleri politika aklı nereden geliyor? İngiltere'den geliyor. Anglo-Sakson'dan geliyor. O yüzden bu ikisi birbiriyle bir bütündür. Bizim ülkemizde bir de ne hikmetse bize şunu anlatmaya çalışıyorlar. Ya dünyada şu anda İngilizlerle Amerika çatışması varmış. O yüzden de İngilizlerle Amerika çatışmasından kaynaklanan sorunları yaşıyormuşuz. Ya hani bu Amerika-Çin kapışmasıydı, <laughs> ne oldu?
O yüzden milletin...
Yok, ben yön değiştirme o. Yani o da stratejik bir, eee, anlatım diye düşünüyorum. Ya hedef şaşırtma.
Evet. Evet. Yoksa biz diyoruz ki yani bu kadar çok bilgi kirliliğini niye yayarlar? Bilerek yayarlar. Gerçeği göremesinler diye yayarlar. Sosyal medyalarda bile görmüyor musunuz ya? Hadi sadece ülkemizi konuşalım. Bir dünya troll, maaşlı troll, bir dünya asparagas haber paylaşıyor. Bizim bir de neyimiz kuruldu yakın zamanda Türkiye'de? Dezenformasyon Başkanlığı kuruldu değil mi? Yalan haber yapanlar cezalandırılacak diye. Hani? Kimse cezalandırılmıyor. E, bu, bu başkanlığın anlamı nerede kaldı o zaman? Şimdi yıllardır
Şimdi yanlış da neye göre, kime göre Zafer Bey? Yani, hani, her anlamda neye göre, kime göre?
işte kurum kime çalışıyorsa.
Yani.
Evet, kurum kime çalışıyorsa oluyor işte, yani kimin arkasında olduğuyla bağlı. RTÜK mesela devlet kuruluşu ama siyasi parti örgütü gibi çalışıyor şu an. Yani bir bakıyorsun ki sırf muhalefete işliyor RTÜK dediğin kurallar veya dayatmalar. Do, ekseriyetle dayatma oluyor zaten yani, yoksa adam akıllı bir sebep yok ortada. Onlara vermiş olduğun ceza vesaireyle alakalı. Yetki sınırları içinde olmayan bile şu anda bulunmuş olduğumuz medyanın içinde yayın yapanlara bile RTÜK karışmaya çalışıyor. Siz o sözde yayınları yaparken lisansınız var mı diyor. Ulan böyle bir şey yok ki. Sen ne anlatıyorsun da niye muhalifsen, eleştiriyorsan, doğruyu anlatıyorsan hemen seni engellemeye, susturmaya çalışıyorlar. E nerede kaldı o zaman senin dezenformasyon başkanlığının kuruluş ilkesi? Yalanı biz yaymıyoruz ki. Biz doğruyu anlattığımız için zaten Allah'ın izniyle anlattıklarımız vakit zaman geldiği zaman bizi teyit ediyor. Diğerleri o zaman niye müdahale edilmiyor? Yani dezenformasyon başkanlığı tarafından. Bunlar büyük sıkıntılarımız. O yüzden zaten ülkelerde darbeler böyle yapılır. Susturacaksın, konuşturmayacaksın. İstanbul'da bile gördüğünüz operasyonlar olduktan sonra bile sanki yani uyuşturucu ticaretinin baronu yakalanmış. Yani işte e, ona operasyon yapılıyormuş gibi İstanbul'un üzerlerinde neredeyse yirmi dört saat boyunca helikopterler gezdi vesaire. Yani Vatan Caddesi'ndeki emniyetin üzerinde. Sanki adam Escobar, adama <laughs> operasyon yapacaklar da helikopterle götüreceklermiş gibi havayı bile kontrol etmeye çalıştılar bizimkiler yani. Ya bu kadar işte darbe başka türlü nasıl gelecek? Her türlü geliyor. Bu şu anda telefonlarımızla alakalı bile sinyallerle alakalı, sosyal medyalara girişle alakalı bant daraltılması yapıldı. Neden? Millet haber alıp diğerlerine aktarmasın diye. E daha başka türlü darbe nasıl yapılacak? Bunlar modern darbeler artık. Yani kimse öyle sokaklarda asker göreceğim, tank tüfek göreceğim diye uğraşmasın. Bunlar modern darbeler. Modern darbeler ekonomik darbeler olarak karşımıza çıkar. Ağır bedellerini insanlar yaşar. Yöneticiler hiçbir şey yaşamaz. Onlar sadece bu işin söylem kısmındadır. Ağır ceremeyi kim çeker? Vatandaş. Hulusi Akar. Sözde şu sokağa çıkmayın, işte ürün alışverişi yapmayın dedikleri boykot gününde bile. Yahu insan bari cebinden kart çıkarır da ödemeyi o markette öyle yapar değil mi? Kart bile bakanlığın kartı.
E nerede kaldı o zaman senin kendi cebinden yapmış olduğun harcama? Bunun görüntülerine kadar hepsi çıktı. Yani bu kadar mı bizler yavan olduk veya halkı bu kadar mı siz bilgisiz, akılsız sanıyorsunuz, istediğiniz gibi kandırmayı tercih ediyorsunuz? Ki öyle oluyor ki adamlar çok rahat bir şekilde kayıtların, kameraların olduğu bir ortamda kart geliyor, bakanlığın kartı elden ele uzanıyor. Ondan sonra Hulusi Akar gidiyor oradaki post cihazından ödeme yapıyor. Sonra diyor ki yerli ve milli işte üreticilere destek verdik. Lan sen destek vermedin ki, bakanlığın bütçesini kullandın. Bunun bile normalde suç olması lazım. Böyle bir eyleme kişisel e, kartınla girmen gerekirken bakanlık bütçesiyle giriyorsun. Ki bununla birlikte diğer bakanlar da muhtemelen, hadi bu da zanla girmiyorum ama muhtemelen aynı olayı yaptılar. Onlar da bakanlık bütçesinden bunları karşıladı. E nasıl olacak o zaman? Sözde halkın halinden anlıyoruz durumu. Ki herkes yine görmüştür, yine görüntülerde olduğu için söylüyoruz. Hem Hulusi Akar'ın yaptığı alışverişte hem de Ticaret Bakanı yapmış olduğu alışverişte iki alışverişte iki bin küsuratlı rakamlar çıktı ama poşetler bomboş. İşte piyasanın ne kadar maliyet anlamında çok çıldırmış olduğunu göreceğimiz bir tablolardan biri. Umarız tabii anlarlar halkın halini ama sanmıyoruz. Öyle çok
Anlasalar böyle mi olurdu Zafer Bey?
<laughs> İşte evet, ben de o yüzden diyorum ki yani şu Türk devlet aklı, kadim yapılanma bu kadar hakimse her şeye, Türk'ü korumayacak da kimi koruyacak o zaman? Şu an Türk'ü korumuyor o zaman.
Bütçesi yok dediniz Zafer Bey.
Eziliyoruz.
Yani şimdi biz bir de buradan besleniriz ya. Yani bir hepimiz buradan bir Türk aklından besleniyoruz. Ben de dahil olmak üzere. Yani şimdi biz mesela Zafer Bey'le öncesinde konuşmuyoruz. Burada doğaçlama olduğu gibi e, program yapıyoruz.
Evet.
Şimdi biz hepimiz bir derin akıl olduğunu, bir Türk aklının olduğunu, yüzyıllık planlarının olduğunu, hatta çok daha eski planların olduğunu hep düşünürüz, konuşuruz, anlatılır. Ve bu da belli bir zaman sonra muhakkak gün yüzüne çıkar ve yapması gerekeni yapar diye düşünürüz. Ee, ve ama bütçesi yok diyorsunuz ama böyle bir aklın nasıl bütçesi olmaz da ayrı bir soru işareti. Yani böyle bir akıl nasıl bütçesiz kalabilir?
Şimdi şu ak sakallı, ak saçlı mevzusundaki ak nereden geliyor biliyor musunuz? Hadi onu söyleyelim de ondan sonra işte nasıl bütçesiz kalırı cevaplamış olalım. Şimdi bu ak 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 olayı nereden gelir? Bunların aklından veya işte ululuğundan vesairesinden dolayı değil. Bunlar kimlerdi? Bunlar akıncılardı. Akıncılar ne zaman bitti?
Hmm.
İzleyicimiz bunun cevabını alsınlar, araştırsınlar. Akıncılar bittikten sonra Türk kadim aklı veya Türk derin devlet yapılanması çökmüştür. Çöktüğü için neyi kalmıştır? Adı kalmıştır. Akıncıların akı kalmıştır. Bugüne kadar da işte bu aklar hiçbir şekilde gücü olmadığından dolayı, ben aklı yok demiyorum, aklı var. Ama sen aklı kullanabilmen için örgüte ihtiyacın var. Örgütün yoksa ne olacak?
Örgütün yoksa ne ekonomik anlamda bir birikimin olur ne de herhangi bir bölgeye sızdıracağın ajanın olur. Çünkü sonuçta şu anda her şey, yani dünya kuruldu kurulası diyelim en azından, her şey neye dayanıyor? Geçime dayanıyor.
Hı hı.
Geçime dayandığı için insanla bir etki yapıyorsan bir bölgede o insanı doyurman gerekiyor, beslemen gerekiyor. Onu besleyecek olan birikimi arkadan kesintisiz bir şekilde tedarik edemiyorsan ne olur? O sendenmiş sandığın kişi istese de istemese de bir süre sonra sermaye kimden geliyorsa ona hizmet etmeye başlar. Ve ne yazık ki yaşadığımız tablo bu. Bununla da alakalı en nihai somut delil de işte bu Güney Kıbrıs'taki e, büyükelçi atamalarıyla karşımıza çıkıyor. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan'ın paraları yok, borçlular. Meteliğe kurşun atıyorlar. Metelik geldi. Şimdi kurşunu kime sıktı? K K T C'ye sıktı. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. O yüzden diyoruz ki Binbir Ali nerede? Hakan Fidan nerede? Hani akıl makıl diyoruz. Hani nerede bunlar? Bir açıklama, kamusal anlamda bir açıklama yapsınlar. Dört gün oldu diyoruz. Neyi bekliyor? Hakan Fidan hala Amerika'da yapmış olduğu Dışişleri Bakanlığı görüşmesinden sonraki görüşmenin içeriğine dair bir açıklama bile yapmadı. Ne Dışişleri Bakanlığı sayfasında, ne kendi sosyal medyasında, ne de herhangi bir yabancı medyaya. Hiçbiri yok. Neden? Neden? Demek ki elimizi zayıflatacak olan bazı yine bize Amerika tarafından verilen direktifler mi oldu? Ki olduğu kanaatindeyiz. Çünkü Amerika kendi Dışişleri Bakanlığı sayfasında görüşme sonrasında kısa bir açıklama yaptı görüşmeye dair. Orada ne dedi? En önemli cümle hangisiydi orada? Türkiye'nin Suriye'de Birleşik Suriye'nin inşa edilmesine destek vermesini bekliyoruz dedi. Demek ki zaten görüşme içeriğinde buna Birleşik Suriye ne demek? Suriye'de federasyonu inşa edeceğiz. Türkiye'de buna sessiz kalıp bize destek verecek diyor. Başka çaresi yok. E Hakan Fidan'ın da neden açıklama yapmadığı ortada mı? Ortada. Bu açıklamayı yalanladı mı bizim Dışişleri Bakanlığı? Amerika böyle yazdı ama hayır böyle görüşme sırasında böyle bir diyalog yaşanmadı dedi mi? Demedi. Yani oradaki hala yazılı duran metni tekzip etmedi bizim bakanlık. E o zaman başka diyecek bir şey kalmıyor ki. Her türlü sen gardını indirmişsin. Sağlı sollu gelen darbelere direni indiriyorsun ama içeriden çürüyorsun. Görüntü belki hani görüntüde belki sağlamız dış görüntü olarak ama içeriden çöküyoruz. E nasıl ayakta kalacak bu yapı? İşte o yüzden zor, zor. Ben kolay olduğunu söylemiyorum. Zor. Ama diyoruz ki her zaman için stratejik anlamda karşı tarafa sunacağımız bizim de gücümüz var diyoruz. Ama bu güce doğru biz kimsenin de eğilim göstermediğini görüyoruz. En önemli, hala söylüyoruz, gene söyleyeceğiz. Yani ne hikmetse bunlar inşallah açılır diyor, uğraşıyoruz. Bir, Fırat'ın suyunu keseriz dememiz lazım Suriye özelinde. İki, Çin'i eğer Amerika'nın karşısında rakip olaraktan çıkartmak istiyorsak, çünkü bakın ne diyor, bütün limanları satıldı herifin diyoruz. Yani Çin'in limanları Amerika tarafından satıldı diyoruz. En önemli çıkmazı Çin'in nereye bağlandı? Zengezur koridoruna. Hadi açın diyoruz, hamle yapın, hızlandırın. kırk üç kilometrelik koridoru dört buçuk yıl geçti, nasıl açamazsınız diyoruz. Bizimkilerden tık yok. Ulaştırma Bakanı açıklama yapıyor. Kasım iki bin yirmi dörtte en erken Zengezur koridorunun açılması iki bin yirmi sekiz sonu yirmi dokuz başı diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Atı alan Üsküdar'ı geçecek. Belki yani o dönemde yapılacak olan seçimlerden sonra mevcut iktidar bile yerinde olmayabilir. Ama sen diyorsun ki biz Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Türkiye olarak orada varlık gösterdik. E tamam, eyvallah diyelim, hadi gösterdiysen sonuç nerede? Sonuç yok. Azerbaycan bile hala K K T C'yi tanımamış sözde kardeş ülkemiz, değil mi?
Evet.
E nasıl kardeş?
Ben
Ben şunu söylüyorum, hani klasik yine bir sloganımız vardı bizim. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyorlar. E anladık ki Türk'ün Türk'le de dostluğu yok. Bu da yok. Yani kendi başımızdayız. Yani Türkiye ayrı bir oluşumda, diğer Türkiye Cumhuriyetler ayrı bir oluşumda. Öyle olmuş, bölünmüşüz yani. Kendi aramızda bile bir birlikteliğimiz yok. O yüzden de diğer anlatım yapan arkadaşlar bu konuda daha fazla milletimize de yalan söylemesin. Propaganda yapmasın. Çünkü doğruluğu sahada yok. Eğer olsaydı zaten biz de sırtımızı yaslayarak, göğsümüzü şişirerek söylerdik. Evet var, geliyoruz, gümbür gümbür gidiyoruz falan derdik. Bunlar ne yazık ki şu anda yok. Ta ki ne diyoruz? Bize şimdi genelde soruyorlar, hep böyle sanki karamsar konuşuyor gibi oluyoruz ama Türkler peki dünya sahnesine çıkmayacaklar mı? Böyle bir dönem gelmeyecek mi diyorlar. Biz de diyoruz ki var, gelecek. Gel.
Soracağım, bekliyorum. Yani daha önce de e, konuşmuştuk bu konuyu geçen sene. Soracağım ama sormadan siz söyleyin lütfen, buyurun.
Var, gelecek diyoruz ama burada işte bunun şimdi cevabını verince de yok artık falan diye eleştiriler geliyor. O zaman
Hatta ben de şöyle yaptım. Böyle şöyle yaptığımı çok net hatırlıyorum.
ne demiştik hep? Bakın biz söylem değiştirmiyoruz çünkü net, net o tarihler net olacak. Ama ne zaman? Günümüzden yüz elli yüz yetmiş yıl sonra Türkler dünya sahnesinde ciddi bir konumda olacak. Ve bu yaşanacak. Bu yaşanmama ihtimali yok. Şimdi çok detayları gelmiyorum o zamanlara kadar ama bu olacak. Hani nasıl ki iki bin otuz dörtte darbe olacak garantisi biziz diyoruz ya, hani garanti derken de şöyle değil yani. Ulan darbenin bile garantisi mi olur falan deme. Olur. Niye sen planlamıyorsun? Adam planlıyor. Demek ki ama yüz elli yüz yetmiş yıl sonra farklı şeyler.
Öyle demeyin Zafer Bey, sonra e, sizin tapunun ağzına koyarlar. Hani e, garanti deyince siz mi e, planlıyorsunuz diye.
<laughs> Bu demişti diye.
O yüzden e, kelimeyi değiştirip kullanın lütfen ki sizin üstünüze kalmasın sonra.
Yani biz de diyoruz ki evet, Türkler dünya sahnesinde çok önemli. Dünyayı yöneten politikaları belirleyen bir döneme gelecek. Ama ne zaman? yüz elli yüz yetmiş yıl sonra. Bunu dediğimiz zaman da millet diyor ki yok artık diyor. Yani ben görmem, torunum görmez falan filan diyor. Yahu zaten senin görmen için birileri bir mücadele içinde değil. Gidişat onu gerektiriyor. Dünyanın doğal süreci içerisinde yüz elli yüz yetmiş yıl sonra dünya hakimiyeti ekseriyetle Türklere geçecek. Ha, bunun detayı çok uzundur. İstihbarat konusudur bu. Bizim istihbarat bundan anlamaz. O ayrı bir konu. Ayrı farklı fraksiyonlar var ülkemizde istihbarat anlamında. Bu onun konusudur. Ben o kadar girmiyorum şimdi. Ama bu olacak. Hani dilerim Allah'tan hepimiz o günleri görelim. Hani uzun ömürlü olalım. Hepimiz o günleri görelim. Bugünlerdeki kayıtları o günlerde çıkaralım. Diyelim ki vay be adam yüz elli yıl önceden haber vermiş falan diye. Hani Nostradamus için öyle diyorlar ya şu an. Adam dört yüz yıl önceden <laughs> söylemiş falan. E biz de bir Türk olarak yüz elli yıl önceden de bir şeyler söylemiş olalım diyoruz yani. Nostradamus çizgisine çıkamıyoruz. Çünkü onları apayrı bir noktaya taşıdılar. Ne yazık ki. Yani olmayan kişileri apayrı bir noktaya taşıdılar. Neyse hadi bir Türk de damga vursun değil mi dünyaya? Hani geçmişten geleceğe dair neler söylediğine işaret olsun diye diyoruz. Yani yüz elli yıl sonra hayatta olanlar kendi nesillerini bir kuşak sonraya bunları aktarsınlar. Desinler böyle böyle gelecek, gelecek, gelecek diye bizim kayıtlarımızı da alıyorlarsa bunları da saklasınlar. O günlere armağan etmiş olalım bu anlatımlarımızı. O günlerde olacak bu. Yakın tarih ne yazık ki değil ama dünyanın doğal süreci bunu şu an için göstermiyor. Göstermediği için de biz de daha erken bir tarihleri söyleyemiyoruz. Ama bakın kaçınılmaz olarak diyoruz. Kaçınılmaz yüz elli yüz yetmiş yıl sonra net. Hani şimdiden o günkü neslimize müjdeyi <laughs> vermiş olalım yani.
İmza Bay Zafer Calayoğlu.